Kurban kesecek kişiler 19 Haziran pazartesiden itibaren Kurban Bayramı'nın günü dahil tırnaklarını, saçını, vücut kıllarını kesmiyor.
Evet, Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın böylesi bir hadisi mevcuttur ve bu hadis sahihtir. Kim ki kurban kesmeye niyetlenirse Zilhicce'nin hilalini, yani Zilhicce'nin birinci gününe ulaştığı vakit kıl, tüy veya tırnak kesiminde bulunmasın. Ta ki kurbanını keseceği güne kadar. Bu da yaklaşık 9-10 günlük bir süre ediyor. Böylesi bir hadis mevcuttur lakin Hazreti Ayşe annemizin de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Haccı Şerif dışında Allah'ın kendisine helal kıldığı hiçbir şeyi kendisine haram kılmadı şeklinde bir hadisi de mevcuttur. Bu iki hadisi birden değerlendirdiğimiz vakit bir insanın Zilhicce'nin birinci gününden itibaren tıraş olmayı bırakıp kurbanını keseceği güne kadar tıraş olmaksızın bekleyip kurbanını kestikten sonra tıraş olması farz değil, vacip değil, lakin müstehaptır. Buradaki gaye ise Allahu alem Haccı Şerif'te hacılara benzemektir. Hacca hürmettir, hacılığa özentidir, hacılığa reğabettir. Ama bu topluma farzmış gibi lanse ettirilip aktarılamaz kardeşler.